Bugün de Allah şükür olsun hastane işlerimizi hallettik. Süzme mercimek çorbam var. Bugün taze yemek yapamadım. Süzme mercimek çorbam var. Biraz pilavım, biraz tavuğum vardı. Pilavla tavuğu karıştırdım. İki kişilik kısa pratik bir yemek sunumu yapacağım. İşte insan hasta olduğu zaman ne yaptığını bilmiyor. Gecenin 2.30-3'ü idi. Bir erik hoşafı canı çekti eşimin. Bir taraftan can havliyle hasta, bir taraftan erik hoşafı canı çekti. Ben de bir hoşaf yaptım. Mercimek çorbamız var. İlk servisi mercimek çorbasıyla yapacağım. Diğer yemeğim de tavuklu pilav karışımı. Pilav karışımı. Yemeğim böyle. Pratik, doyurucu, hasta yemeği.